Merhabalar, bu çok sık karşılaştığımız bir problem. Özellikle genç kızlarda ilk adet görmeyle başlayıp yirmi yirmi beşli yaşlara doğru azalır ama bu dönemde hayat kalitesini bozacak kadar olumsuz etkileyen bir belirti, bir semptom. Bu kendini kramplarla gelen, genellikle adetin ilk başlangıç döneminde gösteren alt karın bölgesinde ağrılardır. Bazen bu ağrılara böyle ishal, bulantı, kusma, baş ağrısı, bacak ve bele vuran uyuşmalar gibi ek belirtiler de eklenir. Bunun için ne yapılabilir? Önce primer dismenorede, yani bu adet sancısının altında bir hastalık, organik bir problem olmadığı durumlarda hastanın evde kendi yapabileceği önlemler vardır. Bunlar sıcak duş, alt karın bölgesine sıcak su torbası koymak, işte magnezyum, B vitamini, omega üç gibi vitamin ve minerallerden zengin preparatlar kullanmak veya beslenmek, probiyotikler, alt karın bölgesindeki kasların esnemesini artıran pilates, yoga ve esnetme hareketleri, non-steroid antienflamatuar ilaçlar. Bunlarla genellikle hastaların çoğu ilk bir iki gün içinde semptomları ortadan kalkar, belirtiler ortadan kalkar. Eğer bu önlemlere rağmen şikayetler geçmiyorsa mutlaka sekonder dismenore yönünden, yani altında bir zemininde hastalık olup olmadığını, organik bir hastalık olup olmadığını anlamak için bir kadın doğum muayenesi, beraberinde ultrason muayenesi ve bazı kan tetkikleri gerekebilir. O zaman tedavinin şekli sadece şikayeti ortadan kaldırmaya değil, organik sebebi düzeltmeye yönelik olmalıdır. Bu çok sık karşılaşılan bir problem olmasına rağmen genellikle yirmi iki yirmi beş yaşlarına doğru kendiliğinden azalarak biter. Sağlıklı günler dilerim.